Ahmet Ahmet benim tarafım biraz şey veriyor.
Merhabalar, çok hoş bulduk. Eksik olma, sağ ol. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba.
Daha iyi oldu. Sağ olun. Tabii Türkiye zor bir dönemden geçiyor. Karanlık günler. iki bin on dokuzda çok ses, çok renk, çok nefes diye çıkmıştık. İşte yerel seçimleri genel seçim miş duygusunu yaratacak şekilde manipüle ediyorlar. Yerelin önemini, anlamını öne çıkartarak bir kampanya süreci izlemek lazım. İzmir bütün Türkiye'de farklı bir soluk getirebilir.
Yürüme hizmeti cemevlerinde kasa sorunu konusunda e, hassasiyet üzerinde durdunuz, sorunu çözdünüz. Buraya kadar göstermiş olduğunuz hassasiyetten dolayı teşekkürler.
Evet. Tamam mı?
Bir saniye.